Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zeynep'e yeni ev arıyoruz.
Hadi kanka evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben gözlüğümü çıkarayım. Şimdi ev seçenekleriyle bakacağız Zeynep'e.
Ben de benim değiştirsem.
Şimdi hayır.
Buradan mı seçecek?
İlk seçenek olarak şöyle bir evim var. Böyle.
Hı, Onun içini kendim düzenleyebiliyor muyum?
Hayır. Yani düzenleyebiliyorsun da şimdi sen burada olmadığın için düzenleyemiyorsun.
Ha, tamam o zaman neyse onu hallederiz bir şekilde de buradan çık bakayım.
Tamam. Şöyle bir evimiz var. Hamam falan var.
Yok bunu beğenmedim.
Tamam. Şöyle senin eski evin var.
Yok ya bundan vazgeçtim.
Çok iyi bir şey yapmışsın.
Ben de şuradan şu içeceğimi alayım. Tamam. Marketi göstermeyeceğim. Ergen evini göstereyim sana. Böyle. Biraz böyle öğrenci evi vibe'ı veren
Kanka gel bakalım bir şey söyleyeceğim.
bir şey.
Bir daha bir baştan göstersene.
Tamam.
Benim evimi göstermişler dersi.
Böyle.
Hmm, tamam orası aklımda dursun.
Tamam, burada zaten buralar boş. Diğerkiler kötü zaten.
Neresiydi ya? Başka nere vardı ev olarak?
Ee,
Şurada bir tane ev gördüm ona girsene.
Bu mu?
morlu mu?
Bir, yok bir geriye gel.
Kanka buradakileri veremiyoruz maalesef. Buralar V I P.
Nasıl V I P ya?
Derinin onlar.
Anladın.
Kanka bak şuradaki e, beyaz da iyiydi.
Aa bak burası güzel.
Bak böyle bir ev var.
Yok kanka ya ben şey iki katlı seviyorum ama burası da güzelmiş. Tamam burası da aklımda.
Tamam kanka.
Kanka şuradaki beyazlı da mı senin evin?
Neredeki? Şu mu? Yok.
Hayır bir ar hayır o değil ya.
Tamam dur.
Şu kedili olandan mı bahsediyor?
Buraya da bak bir hazır şey yapmışken.
Burayı pek beğenmedim. Çok çiçekli böcekli bence.
Kanka bak bir geriye gel. Şuradaki en uçtaki beyazlı da mı senin evin?
Evet, buradaki tüm hepsi benim evim kanka.
Ya kanka bir tanesinde kal bir zahmet.
Kanka yani Azra'ya da vermedim yani olmaz, o yüzden haksızlık.
Olmaz.
Sonra devam edelim.
Ya kanka ona da ver.
Ha, kanka at. Abartma. Neyse devam. Böyle bir ev var.
Hı. Bak burasını sevdim aslında, bu da güzel.
Ha. A- pa- pardon.
Tamam bu da bir ak-
Ka- kanka pardon, burası Azra'nın eviydi, şimdi bana söyledi.
Tamam kanka çık buradan.
Şöyle bir ev var.
Kanka bak şurada uçta bir ev vardı, ona girsene. Ay yok bunu sevmedim. Şu uçta.
Uçta.
Şu bak e, sol tarafta.
Şu.
Hı hı.
Bu da en beğen.
Ay yok kanka.
İçine döşemek lazım bence bunun.
Evet.
Onun da dışında güzel.
Şimdi uğraşamayız.
Ee,
Sonra buna gidebiliriz.
Ka-
ha.
Ona bakayım. Video açık mı şu an?
Evet.
Evet.
Tamam.
Ama burası güzel değil bence.
Ay, yok kanka buradan da açık. Ben bir tane gördüm aslında orada.
Hı.
Bak burada şu en ortadaki var ya.
Şu
Orası ev değil.
orası ev değil kanka, orası kafeterya.
Kanka bir girsene bakayım. Kanka bu arada süpürge açtılar evde, o yüzden ses gelebilir.
Ama ben kahve alabilir miyim?
Kanka burası güzel aslında.
Ama ev değil ya.
Kanka kafeyi mi satın alacağım?
<laughs> Neyse tamam buradan çık başka.
<laughs> Şu var.
Bunu yani göstermeye bence pek gerek yok da yine de göstereyim.
Bunu seçmezsin yani.
Kanka onu niye gösteriyorsun?
Niye güzel?
Ayrıca burayı sen mi yerleştirdin?
Yok. Oyun kendisi yerleştiriyor. Başka neresi var ki?
Bakayım başka var mı?
Başka bir yer yok.
Şuradaki kedi toyluyu göstereyim.
Ha. Bak bu tatlı, bunu seçebilirsin belki.
Yok kanka ya bunu sevmedim. Çok şey.
Bence bu çok güzeldi ya.
Hı hı.
Ama başka ev kalmadı.
Bakayım daha kaldı mı?
Kanka bir şeye girsene başka kalmadıysa ilk e, şeye böyle neon bir ev vardı, ona girsene.
Hı. Ha, morlu.
Neon beyaz. Ha.
Hı hı.
Bu.
Bunu beğendim muhtemelen.
Bura mı?
Hı hı.
Burada mı kalmak istiyorsun?
Bir bakayım kanka.
Bunun şu üst katı güzel.
Hı hı.
Bir de şu alan.
Hı.
Kanka bir tane ş- başka ilk gösterdiğine girsene be.
İlk gösterdiği...
Tamam.
Hangisini gösterdiğini?
Ay yanlış.
Ha.
He, bu muydu?
Buna yana, yana girmiş.
Evet buydu. Yok buydu buydu.
Ha evet buydu. Ben maviye girdim sandım da.
Ben de ona girdim sandım ilk de. Bu kanka.
Hı. Yok kanka ya.
Bence bu ev de güzel.
Ama mavi değil o.
Havuzu olan bir ev var mı başka böyle?
Yok.
Havuzu olan başka yok sanırım kanka.
Hmm, baş.
Kanka şuradaki evime bir geri gel.
V I P evler var.
Kanka bak şurada ortada bir ev var ya, oraya bir girsene.
Kanka orası anaokulu.
Orası çocuk bakım yeri.
Orası anaokulu.
Yani.
Anaokulu mu?
Hmm.
<laughs>
Ay, kanka burası da güzelmiş.
Evet.
Kanka burası benim evim olabilir.
Ay anaokulunu kendi evin mi yapacaksın ya?
Hayır alamam.
Gönüllü işçi o.
Şunu aç bir.
Al markette çalış o zaman
Kanka
Evet.
kanka.
bakayım o ne?
Market.
Kanka şunları bitirecektik. Onları bitirmeden çıkmam buradan.
Ben de çıkmam.
Biz ikimiz bu tüm markettekilerin hepsini bitiriyoruz. Sonra da seçiyoruz. <laughs> Ve alıyoruz.
Evet güzel olanlara. Güzel çıkmazsa çöpe.
Aynen.
Kanka, kanka şu yeşilli benim olsun.
Tamam.
Tamam.
Sarı benim, mor benim olsun.
Sarı benim olsun. Şurada kırmızı benim olsun. Şu ikisi Azra'nın.
Tamam.
Bu benim olsun.
Tamam, şunu Zeynep'e ver, şu kırmızıyı.
Doğru.
Kanka dur, elektrik süpürgesi çalışıyor.
O da benim olsun.
İki dakika sesini kapatacağım.
Ya bana da al bir tane. Mavi, ay mor varsa mor benim.
Sona kalan da izleyenlerin olsun.
O, or. Hayır. Hmm, kır, kırmızıyla mor.
İzleyenlerin olsun. Tamam.
Hemen açalım. Güzel çıktı.
Oha gerçekten güzel şeyler çıkıyor. Sana hep yemek temalı çıktı. Bana da dondurma, para ve diş macunu çıktı. Zeynep'e de ekmek, banana ve chicken banana çıktı.
Ona da meyve falan yemek.
Ama ben şuna bayıldım.
Ve şimdi izleyicilerinki
Açılmıyor. <gasps> Çilek çıktı, hayır o benim.
O benim. Hayır, kimsenin.
Doğru. Hayır ya, izleyicilerin.
Orada otursun. Ben almayacağım.
Tamam. Ben dondurmamı alacağım. Bir de paramı. Paramı da Zeynep alsın.
Şimdi başka ne yapacağız?
Nam nam nam. Neyse devam edelim. Zeynep bak burada gönüllü işçi olarak çalışabilirsin kanka.
Yaşayalım.
Kanka süpürge çalışıyor. İki dakika sesini kapayacağım.
Tamam kanka.
Kanka üst kapı çıkalım biz de o sırada.
Tamam.
Sonra basketbol sahası.
Evet.
Yoksa Zeynep
Zeynep bir kendi evini seçsin. Biz ondan sonra...
seçsin, ondan sonra basketbol sahasına yola çıkalım.
Evet, ondan sonra video falan gelecek tabii ki de.
Kanka
Efendim.
bana şurada bir sushi vardı paketli. Bir tane alsana evime.
Kanka daha evini bile seçmedin ki.
Şu mu?
Olsun olunca.
Kanka dur.
Teyze çıkarken kapıyı kapa.
Gösterme. O güzel bir şey gösterme.
Bak şuradaki e, balığın yanındaki et var ya o.
Kanka onlar sushi değil. Onlar şey.
Sosisli ham.
Evet, sosisli gibi bir şey.
Yok kanka ondan bahsetmiyorum. Şu en önde bir tane buzluk var ya sushi istemiyorum zaten. Etli bir şey.
Şu mu?
E, onun yanındaki
Bu.
Şu.
evet.
İnek eti o.
Ben bilmiyorum kanka. Bence saçma bir istekti.
Pastırma gibi bir şey yani.
<laughs> Neyse tamam kanka. Böyle gönüllü işçilik.
Yani
Evet, evin hangisi olacak kanka?
Seç artık.
Dın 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 dın.
ka- yani kanka Neon'la Neon'u da beğendim aslında da bilmiyorum.
Tamam.
Neon mu?
Şu.
Kanka o zaman Neon olsun ya.
Tamam.
Tamam. O zaman videoyu sonlandırıyorum ben.
Dur ben bir çıkalım.
Ee, videoyu sonlandırıyorum yani artık.
Ha?
Çünkü artık video bitti ya. <laughs> Tamam.
Seç.
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Sonuna geldik.
Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.